Biz ilk kez katıldık fuara ve Alman menşeli bir firmamız var. Sağlık ürünlerimiz var bizim. Ee, Kuşak Yol ve Orta Koridor üzerindeki Yeni Pazarlar e, fuarında bulunmamızdaki amacımız hem Uzak Doğu'daki ülkelere, Çin pazarına açılabilmek hem de Türkiye Cumhuriyetlere hitap edebilmek. Onlara ürünlerimizi, doğal ürünlerimizi tanıtmak ve kullanım amaçlarını sunabilmekti burada bulunmamız. Güzel insanlarla tanıştık. Ee, Sakin ve huzurlu bir fuar ortamı içerisindeyiz ve e, ürünlerimizin tanıtımını yapıyoruz. Bu imkanı tanıyan herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz Kura Health olarak burada bulunmaktayız ve ürünlerimizle kadın erkek e, sağlık ürünleri, ağız içi spreyi e, ve cilt bakım ürünleri olmak üzere buradayız. Çok teşekkür ediyoruz.
Katılmaktaki e, amacımız ve hedefimiz e, Uzak Doğu ve Türkiye Cumhuriyetler'deki pazar payımızı e, daha geliştirmek, arttırmak, Türk lokumunu birçok yere ulaştırmak. E, firmamız e, Afyon'da üretim yapıyor. İstanbul'da iki mağazamız var. E, İhracat e, da yapıyoruz. Ürünlerimizi birçok ülkeye gönderiyoruz. E, amacımız bu gönderdiğimiz ülkelerin sayısını arttırmak. Bütün dünyaya Türk lokumunu tattırmak ve yedirmek.
Lokum çeşitliliği açısından epey fazla çeşitli olduğunu görüyoruz.
Evet, e, aromalı ve kuru yemişli olmak üzere ve kaplama malzemelerinin değişkenliğiyle beş yüzün üzerinde lokum çeşitimiz var. Tabii hepsini burada sergileyemiyoruz. Biz en çok e, tercih edilenleri e, fuara getirdik. E, tüm tadanlara afiyet olsun diliyorum.
Biz e, zaten yüzde yüz ihracat odaklı çalışan bir şirketiz. E, ürünlerimizin e, yüzde yüzü ihracata gidiyor. Pazarımızı genişletmek, Uzak Doğu piyasasına, e, pazarlarına girmek e, birinci hedefimiz buydu. E, sızma, yüksek kaliteli, e, premium kalitede sızma zeytinyağı üretiyoruz. Bunu e, genellikle cam şişelerde, özellikle Avrupa pazarına e, ihracatını yapıyoruz. E, ürünümüz bu.
Genelde bu fuarın bahsettiği bu orta kuşak üzerindeki e, ülkelerde yokuz, varlığımız yok. E, oralarda varlık sağlayabilecek, e, bizi temsil edebilecek distribütörler bulmaktı katılma amacımız.
E, ürünlerinizle ilgili biraz bilgi verebilecek misiniz bizlere?
Ee, şalgam bizim ana ürünümüz. Şalgam biliyorsunuz geleneksel bir ürün. Bu coğrafyaya ait aslında bin yıllık bir gelenek. Ee, fermente ve sağlığa faydalı işte mor havuçtan yapılan bir ürün. Ee, bunun yanında tabii e, diğer ürünlerimiz de var. İşte sos grubumuz var, limon sosumuz, e, sirkemiz, e, nar ekşimiz. Bunlar da bizim ürün portfolyomuzdaki değerli ürünlerimiz. İçecek grubunda işte limonatamız, karadutumuz e, gibi ürünlerimiz var. Böyle.
Evet, size de gel.
Fuara Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi ve onun iştirakı olan A-Flora firması ile birlikte katıldık. A-Flora hakkında kısa bir bilgi vereyim. A-Flora, e, bitkisel çaylar, bitkisel yağlar, parfümler, kolonyalar ve oda kokularından oluşan ürün portföyünde bunlar yer alan bir üniversitenin e, iştirakı olduğu bir şirket. Bunların hem yurt içinde hem yurt dışında satışının pazarlanmasının artırılması için hem bu ürünlerin daha fazla kitleye ulaşabilmesi için bu fuara katıldık. Hem de ürünlerimizi tanıtmak.
Hedef Uzak Doğu anladığım kadarıyla. Ve Türkiye Cumhuriyeti ülkeleri.
Özellikle çaylar konusunda ve yağlar konusunda evet.
Selçuk Bey.
Çoğu yok mu diyor röportaja.
Hı?
Çoğu çekiniyor yok diyor röportaja. Merhaba, Aydoğan Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Aydoğan. Fuara katıldık. E, fuara katılma sebebimiz bizim daha çok e, yurt içi piyasasında danışmanlığını yaptığımız e, yüze yakın firma var. Farklı farklı sektörlerde. Biz aslında firmalarımızı temsilen, onları temsilen buraya katılmak istedik. Neden buraya katılmak istedik? Biliyorsunuz fuarımız eski İpek Yolu'nun yeni hali olan Orta Yol e, projesinin devamı olan bir fuar. Çin İş Geliştirme Derneği'nin yaptığı fuar. Burada da o, o orta koridorun yakın zamanını bilemem ama ileriki dönemlerde ne kadar önemli olduğunu, dünya için ne kadar gerekli olduğunu e, gösterecek bir e, çalışma ve fuar olduğu için biz de kendi danışmanlığını yaptığımız e, yüze yakın sektörde e, işte bunun enerjiden tutun, tekstilden tutun, gıdadan, ambalajdan, mobilyadan, inşaattan, yapı malzemelerinden danışmanlığı yaptığımız Türkiye'nin orta ölçekli ve e, çok büyük firmaları var. E, bu firmaların da bu orta yoldaki ülkelerden, işte Gürcistan hattıyla başlayan Azerbaycan'dan Çin'e kadar devam eden bu hatta bu ülkelerle beraber ihracat artı ithalat anlamında ne, ne tarz bir işbirliği yapabiliriz diye firmaları temsilen buraya e, dün katılım sağladık. İşte katılımda özellikle de e, Arka tarafta sizlerin de çekimlerini yaptığınız işte kongre merkezinde katılımcı ülkelerin yetkili insanlarının röportajlarını, işte sunumlarını dinledik. Bu fuara onların ne kadar önem verdiğini, neler katmak istediklerini gördük. Buradaki birikimlerimizde tabii notlarımızı alarak e, kendi bünyemizdeki firmalara anlık, saatlik ve akşam rapor olarak sunuyoruz. Yani buradaki genel amaç e, Türkiye'deki firmaların orta e, yoldaki bu fuardaki katılan ülkelerin bu projeden e, maksimum ne verim alabilirler? Onları anlatmaya çalıştık. E, onların izlenimini anlattık. E, bu konuda da iki günlük izlenimimiz genellikle iyi, çok güzel. İşte dün e, Azerbaycan ve diğer ülkelerin, bugün de Çin Halk e, Cumhuriyeti'nin resepsiyonu vardı. Oradaki işte firma sahipleri, özellikle global anlamda Huawei gibi büyük markaların e, Türkiye'deki planlamalarını dinledik. Çok mutlu olduk. E, yarın da inşallah devam edecek. Bugün de devam edecek. Birazdan işte e, Özbekistan Cumhuriyeti'nin bir sunumunu olacak. Yani biraz daha e, bu tarz e, konularda e, iç piyasadaki, Türkiye'deki iç piyasa firmaların bilgilendirilmesi lazım. E, orada biraz tabii ki e,
Bu fuarlarda katkı sağlıyor o bilgilendirme konusuna.
bu, bu tarz fuarları e, iç piyasa olarak söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. E, yani aleyhte bir şey değil ama bu tarz fuarların özellikle Türkiye'deki e, ticaret odalarının, sanayi odalarının e, kendi bünyesinde bulduğu, mükel, bulunduğu mükelleflere ben iyi anlatılmadığını düşünüyorum. Yani fuar var, stand açalım, işte bir stand satalım e, şeyle fikriyle bakmamaları lazım. Zaten normal fuarlara katılıyorlar ama bu tarz kongre merkezli, yani kongre anlatımı sunumlu olan fuarlara katılıp yani burada bilgi birikim almaları çok çok önemli. Niye? Çünkü niye? E, Türkiye seksen birin hemen hemen e, yüzde yetmişi sanayileşti. Yeni, yani doğusundan, güneydoğusundan batısına kadar sanayi olmayan şeylerde devletimizin katkılarıyla sanayileşme var. Küçük, orta, büyük ölçekli KOBİ'lerden tut sanayileşme var. Bunlar da ihracata elverişli firmalarımız, bizim göz bebeklerimiz. Bunların bu fuarlara aslında katılıp izlemeleri lazım. Burada da işte e, ticaret odalarının, sanayi odalarının e, bu firmalara e, iyi anlatması ve daha doğrusu katılım için destek vermesi lazım. Mesela yani bu tarz fuarlarda ben mesela burada şey görmek isterdim. Türkiye'deki sanayi odası, ticaret odalarının e, işte standlarını bünyelerle beraber anlatmasını isterdim. Bu bir başlangıç. Tabii ki daha yeni. Ben inanıyorum, e, kesinlikle katılıyorum ve inanıyorum ki bunun ikincisi yani yurt içinde ve katılım anlamında çok çok daha iyi olacak. Bu bir başlangıç. Emeği geçen Çin İş Geliştirme Derneğimiz ve katkı sunan herkese, ondan sonra medya kuruluşlarına, özellikle sizin kanalınıza ve sizlere teşekkür ediyorum.
Göksel Özsoy ben. Doruk Şirketler Grubu'nun ortağıyım. Ortaklarından bir tanesiyim. Şu anda biz hem gümrük müşavirliği, hem kara, hava, deniz taşımacılığı, hem de domestik nakliye anlamında servis sağlamaktayız. Aynı zamanda Çin-Türkiye İş Geliştirme Derneği'nin resmi lojistik tedarikçisiyiz. Bu fuara katılım amacımız da biliyorsunuz zaten Kuşak Yol, Çin ve Türkiye Cumhuriyetlerle alakalı yeni pazarları birleştirme toplantı ve kongresi. Dolayısıyla e, buradaki yapılan sempozyumlar, seminerler ve e, B iki B ziyaretler sonucunda e, iyi ilişkiler geliştireceğimizi ve fuarın uzun vadede bize katkı sağlayacağını düşünmekteyim.
Merhabalar, İstanbul'da üretici bir firmayız. Çatal kaşık imalatı yapıyoruz. Ürünlerimizi yurt dışı piyasalarına açmak, yurt dışı pazarlarında yeni müşteriler bulmak, ürünlerimizi tanıtmak en gaye amacımız. Türkiye Cumhuriyetler, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, bunlarla tanışmak, görüşmek, bir arada olmak hedeflerimiz arasında. Yardımcı oldular, teşekkürler. Herkes bir arada oldu. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Öncelikle merhabalar. Güzel bir gün. E, fuarda güzel geçiyor. E, biz Çalık Holding ana çatısı altında bir lojistik ve ticaret şirketiyiz. Aynı zamanda Çin'de bir ofisimiz ve şirketimiz var. Katılma amacımız hem Kuşak ve Yol coğrafyasında Orta Asya'da etkinliğimiz var, hem Çin'de bu bölgedeki yeni pazarlar arayışı ve tanıtımla ilgili faaliyetler. E, burada hem lojistik hem de e, ticaret ekibi olarak bulunuyoruz fuarda. E,
Fuarda bu anlamda bir katkı sağladı anladığım kadarıyla.
Tabii katkı sağladı. Özellikle hani hem Türkiye Cumhuriyetler, C I S ülkeleri hem de Çin'in birleşik olduğu bir yapıda açıkçası tam böyle İpek yolunu temsil eden bir fuar oldu.
Aslında bakıldığında Arzum Okka e, serisi olarak e, uluslararası ihracata sahip olan, uluslararası e, alanda da hizmet verdiğimiz bir e, seridir. E, ciddi anlamda e, bütün kahve makinelerinin yanı sıra Okka serisinin ciddi anlamda e, bir imajı var, öyle söyleyeyim. Bu yapılan e, deneyimlerle hani tüketiciler tarafından e, hani e, ispatlanmış bir durum, yani lezzet bakımı anlamında. Yani gerçek manada e, bildiğiniz cezvede pişen, ateşte pişen tadı, kıvamı e, veren bir e, makine serileridir. O şekilde söyleyeyim. Burada e, Alanda demolar yaptık, tadımlar gerçekleştirdik ve ciddi anlamda da katkı sağladık.
Peki hedefte tabii ki Türkiye Cumhuriyetleri değil mi özellikle?
Kesinlikle. Uluslararası zaten e, uluslararası alanda da Okka serisi ciddi anlamda tanınıyor. E, hani bu özellikle Çin medyasında, Çin e, dünyasında. E, burada da zaten e, yaptığımız tadımlarda gelen, tadan kişiler işte Okka, evet Arzum biliyoruz, kullanıyoruz diyerek e, zaten memnuniyetlerini bizlere ilettiler. Yani genel anlamda pozitif bir, e, bir süreç yaşıyoruz. Bugün de ikinci günündeyiz. Bu şekilde.
Fuara katılma amacım bugün e, kozmetik firması olarak katıldım. Hedefim ihracat olduğu için buraya gelen e, sekiz Türk ülkeleriyle işbirliği yapıp ihracat yapmak. E, Rusya ile anlaştık. Azerbaycan'la, Özbekistan'la konuşuyoruz. E, bana çok faydası oldu. E, daha bugün ikinci günü, daha gün bitmedi. Yarına kadar umarım hani şu an sekiz ülke bazında görüşme yapıyoruz, toplantılar yapılıyor, konferanslar oluyor. Bence her ülkeyle bağlantı kurabileceğimi düşünüyorum. Çünkü çok yararlı bir organizasyon oldu. Yani çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gürbüz Bey mi vardı?
Şirketimizle e, Yasmin Gurme, Asil Şef, Asil Pro ve bunun Ekim Börek gibi farklı şirketlerimiz var. Bu şirketlerde unlu mamuller işi yapıyoruz. Donuk ve e, kurabiye grubunda. E, amacımız Çin'le ilgili, yani burası zaten Çin'le iş, iş geliştirme fuarı olduğu için amacımız ihracat yapmak. Burada da çeşitli devletler stand açmış. Sağ olsunlar. Onları ziyaret ediyoruz. Onlar bizi ziyaret ediyor. Fuardan memnunuz. Amacımız ihracat. Başka bir amacımız yok. Belki bulursak özel bir mal ithalat. Sonuçta buraya ticarete geldik. Çok fazla bir ziyaretçi yok ama katılımcılar yeterli seviyede. Yeterli seviyede oldukları için biz katılımcı katılımcı birbirlerimizi geziyoruz. Ticaretimize bakıyoruz anlayacağınız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin. Biraz
Bizim e, fuara katılma amacımız kendi ürünlerimizi daha yüksek kitlelere tanıtmak. Zaten ben de Mersin, Adana, Hatay, e, Çin ve e, Türkiye İş Geliştirme Derneği'nin üyesiyim ve temsilcisiyim. Ayrıca zaten bunlar epeyce Çin tarafından alınan ürünler. Daha da fazla bir bilinirlik sağlamak için bir de yeni bir ürünümüz var. Genelde defne yaprağı e, yaprak olarak kullanılır. Bütün bu ülkelerde ya da bizim iç üretimde Evlerde e, balık ya da tavuk ya da et ürünleri yemeklerinde yaprak olarak kullanılır. Yemeğin sasını almak için ya da lezzetini arttırmak için biz yeni bir form ürettik. Bunu e, öğüttük ve öğütüldüğü zaman çok daha muazzam e, lezzetler elde ediliyor. Daha az kullanılarak, yani baharat açısından daha az kullanılıyor ama e, daha güzel kokular, daha güzel lezzetler çıkıyor. Şimdi yeni bir ürünümüz. Diğer ürünümüz işte keçi boynuzu tozu. Onu da piyasaya e, kakao olarak e, sunacak, e, sunmaya başladık. Daha doğrusu şu anda keklerde e, ve bakery tarzı, bu e, fırın tarzı ürünlerde kullanılıyor. İnşallah daha da fazla bilinirliğini arttıracağız. Bakalım. Hedef o.
E, fuarda bu anlamda önemli bir adım olmuş oldu sizin için o zaman.
Bizim için çok iyi bir adım oldu. Epey de tanıtımını yapmış olduk. Herkes de beğeniyor.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Antalya'da üretim yapıyoruz. Limo Limonata markamız tamamen doğal bir üründür. Sadece limon ve şekerden oluşuyor. Doğal limonları topluyoruz. Ee, bunu da pancar şekeriyle patentli bir üretim hattımız var. Ee, inovatif bir üretim yöntemiyle üretip bunu e, Antalya'da Akdeniz limonlarından ürettiğimiz limonu dünyaya e, ihraç ediyoruz. Katma değerli daha bir e, daha katma değerli bir ürün haline getiriyoruz. Bu fuarda katılma amacımız bizim e, yeni pazarlar, yeni hedefler, yeni ülkeler, e, yeni networkler elde etmek için e, bu fuara geldik. Çin pazarı tabii biliyorsunuz her sektör için çok büyük bir e, pazar. Biz de bu pazardan bir e, pay elde edebilmek adına, e, onu değerlendirebilmek adına, bu Kuşak Yol projesinde yer alabilmek adına bu fuara katıldık. E, amacımız buydu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, biz bin dokuz yüz altmış üç yılından beri laboratuvar malzemesi üretiyoruz. Ankara'da iki tane fabrikamız var. Ee, Ankara'daki fabrikamız on bin metrekare kapalı alanı olan, e, bir fabrika. Ee, bin dokuz yüz altmış üç yılından beri bu işi yapıyoruz. Ben aynı zamanda Türkiye Çin İş Geliştirme Derneği'nin, e, yönetim kurulu üyesiyim. E, katılma amacımız, fuara katılma amacımız ürünlerimizin tamamen, e, yurt dışında pazarını, pazarının arayışıdır. Yani, e, tamamen ürünleri, e, ihra-, ihracatı üzerine çalışıyoruz. İhracat bizim için çok önemli, firmamız için. E, bu yüzden çalıştık. Mutlu olduk, verimli oldu. Birçok firmayla görüştük burada. B iki B görüşmeler yaptık. E, bir dahaki fuarlarda da inşallah yer almak istiyoruz derneğimizin fuarlarında.
Şurası mı diyor?
Şey mi? Forklift mi? Ha.
Ee, biz şöyle pratik bir bardak yaptık. Ee, içerisinde işte üçü bir arada, ikisi bir arada siyah çay, yeşil çay ve gold kahve olarak. Ee, bunda e, altında bir posası var. Ee, direkt sıcak suyu aktarıyorsunuz ve kullanıma hazır. Herhangi bir çöp
Farklı bir yeni ürün gibi, farklı ve yeni bir ürün.
bir ürün aslında, bir buluş diyebiliriz biz bunun için. Ee, biz bunu daha da geliştirdik Ee, ve fuara katılma amacımız da bu ürünü daha fazla kitleye ulaştırmak, daha farklı bir noktaya getirmek ve daha fazla geliştirmek.
Çay, kahve e, çeşidinin yanında çorba çeşitleri de var galiba, değil mi?
Çeşitleri birlikte çalıştığımız yine bir firmamızın, e, partnerimizin e, farklı ürünleri var. E, onu da gösterelim isterseniz size. E, çorba, yine onda da kahve çeşitleri var. Nerede? Şöyle göstereyim mesela bir tane kremalı mantar çorbası olarak. Bunda da yine e, farklı şeyleri var, versiyonları var. İşte mercimek çorbası, tavuk e, çorbası gibi ve onun da kahve çeşitleri var. E, bu ürünleri de yine burada sergiliyoruz. E, daha fazla kitleye duyurmak için. Çünkü çok bilinen ürünler değil bunlar. İnovatif ürünler olduğu için.
Bu fuarda bu anlamda önemli bir adım oldu. Önemli bir tanıtım aracı oldu sizler için.
Hem ürünü tanıtmış olduk, çok farklı temaslarda bulunmuş olduk, e, yeni müşteriler edinmiş olduk. E, bizim için gayet verimli geçti. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.